Selam arkadaşlar. Şimdi bugün steak yapacağız. Hem tavada pişireceğiz, birazcık onu böyle marine edeceğiz ve sonrasında güvecin içinde biberli, sarımsaklı, böyle domatesli onu güzel bir şekilde pişirip yiyeceğiz. Evet, videomuz başlasın. Lütfen takip edip abone olmayı unutmayın. Bu işlerde yeniyiz. Hatalarımızı, kusurlarımızı görmezden gelin. Evet, başlayalım. Ocağımız elektrikli. Yaşadığımız ülkede maalesef ateş yakamıyoruz Avusturya'da. Yasak çünkü yangınlardan dolayı buralar her yer orman. Evet, başlayalım bakalım. Şuradan şöyle tereyağımızı alalım. Güzelce bunu iyice bir eritelim. Evet. Tabii bu arada içeceğimizi de dolduralım. Öyle değil mi? Evet baba, ne içelim? Bugün viski Red Bull yapalım. Bence. Bu da çok özel bir viski ama böyle tadı çok benim damağıma hitap etmiyor işin açıkçası. Evet, bizim yakışıklılar burada. Şöyle bir güzel bir Chivas açalım. Bardağımızı da alalım. Aynı zamanda tereyağı da burada eriye dursun. Evet. O kadar yeter. Biz gurmeyiz baba. Öyle kafamız güzel olsun diye içmiyoruz. Öyle keyfi. Bir bardak. Bilemediniz iki bardak. Böyle takılıyoruz. İşin doğrusunu söylemek gerekirse. Bir tane de buzumuzu koyalım. Şöyle Red Bull'umuzla birazcık karıştıralım.
Evet, afiyet olsun. Baba şimdi şöyle etlerimizi şöyle bir güzel alalım. Şöyle yerleştirelim. Evet. Maşallah ne sıkı soğanmış lan. Ayrılmadı gitti. Evet. Sarımsaklarımızı da güzelce ezelim. Kabuklarından ayıralım. Bunları böyle ben iki parçaya böleceğim. Ben şu anda 3 diş sarımsak koyuyorum. Fazlasına gerek bulmuyorum. Evet. Böyle yavaş yavaş kısık ateşte bunları güzelce böyle kızartacağız.
Hafiften şöyle pul biberini de dökelim. Hafif bir tat versin. Sonrasında yine tekrar atacağız. Böyle birazcık karabiber. Tuzunu en son koyacağız. Şimdi güvecimizi çıkartalım. Neredeydi o? Evet. Güvecimiz de burada. Biberlerimizi ayarlayalım. Ben biberleri küçük küçük doğramayacağım. Biraz daha böyle büyük büyük doğrayacağım. Böyle köy usulü. Evet. Hepsini koymamıza gerek yok. Domatesimizi de ayıralım. Şöyle bir küçük bir dilim soyalım. Evet. Bir parça domates de yeter. Biraz bunu da bu şekilde. Bunlar eriyeceği için ben kabuklarını soydum. Kabukları kalmasın. Çünkü kabuklar erimiyor. Evet, etlerimiz mühürleniyor ve harika görünüyorlar. Hatta şuradan küçük bir dilim böyle bir tadına bakalım. Harika.
Böyle bir lezzet yok. Etler de hem taze ve çok lezzetli. Tam kıvamında. Of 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 of. Harika görünüyor. Güvecimiz de hazır. Gördüğünüz gibi. Of var ya. Harika oldu. Kaşarlarımızı da şöyle üstüne atalım. Bunları rendeleseydik de olurdu ama ben böyle çok rendelemeyi sevmiyorum. Böyle gördüğünüz gibi harika bir steak yemek oldu. Normalde bu steakleri kızartarak yapıyoruz ama sağ olsun bunu kesen arkadaş bayağı bir ince kesmiş. O yüzden istediğimizi yapamadık. Bugün kamera çekimleri birazcık da zayıf oldu. Ama çözeceğiz. Bu da olacak. Bunların hepsini tek başımıza yapmaya çalışıyoruz. Çok daha güzellerini yapacağız. Başaracağız inşallah. Lütfen abone olun, takipte kalın. Kendinize iyi bakın.